Merhabalar, e, RAL Yatırım. Şimdi e, RAL Yatırım, ya bu da şeyden, küçük kağıtlardan, yani çok büyük hacmi falan yok. E, genellikle ortalama, yani bu kadar ortalaması bile yoktu onun tarihinde. Şu an en hareketli günlerini yaşıyor. Şimdi bir şey söyleyeyim. Buraya hacimsiz gitti tabi giderken dokuz elli dörde aynen de geri geldi. Şu majör bir yükseliş trendi vardı. Ee, şimdilik onu kırdı ama şöyle bir şey söyleyeyim. Yani iki yüz gün de var burada. İkisi de trend alınabilir. Artık nasıl işlem açtığınıza bağlı bu. <clears throat> Bazen şeye bakarım. Günlük ortalamaları da alırım kendimde. Bazen trend çizgisi çeker. Ona da bakabilirim duruma göre. Şimdi muhtemelen geçen videoda işte ayın dokuzunda mı ben onunda mı yapmışım? Bunun bir videosunu yapmışım. Yok, on dokuzunda yapmışım galiba. Yani şuradaymış. Ee, muhtemelen trend çizgisini orada söylemişim zaten. Çizmişim buraya. Oranın altını kırmış. iki yüz gün tutmuş. Şimdi dokuz elli sekiz e, bir majör destek noktası. Yani aslında şöyle söyleyeyim. iki yüz gün ortalaması, basit iki yüz gündür bu. E, bir destek alanı. E, orayı kırmadıkça yani işte çok baş ağrıtmaz. Ama kırarsa dört yirmi iki ve altında, onu söyleyeyim. Şurada koca da bir gap var. E, üç seksen bire kadar. üç kırk e, olarak sıralı destekleri söyleyebiliriz. dört ellinin kırılımı halinde, kapanışlar gelmesi halinde. Şimdi yukarı bir yön arıyorsanız yani burada beş otuz beşin tekrar kırılması gerekiyor. beş otuz beş kırıldığı zaman aynı şuradaki gibi yukarı yönlü, yani elli gündür o da bir hareket tetikleyebilir. Ama orası kırılmadan, yani beş otuz beş kırılmadan ve iki yüz günde kırılamazsa, onu da söyleyeyim. Hiçbir daralmaya, bir sıkışmaya gider. Hangi tarafa <clears throat> yıkılırsa o tarafa doğru da biraz daha devam eder diye düşünülür genellikle. Bunun dışında hani dediğim gibi çok da aslında teknik analize uygun kağıtlar değil. Yani şey yön, aşağı yön gösteriyor bütün e, burada göstergeler. Eksi yönde M A C D'de. Yani eksi tarafta, bu eksi tarafta M A C D'ye bakıyorum da yani şimdi kağıtta hiç hareket yok ki geçmişinde. Kıyaslayacak bir hareket yok yani bugün. Özel bir formasyon yok diyelim biz buna. Bu yer itibariyle uygun değil özel formasyona. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.